Evet arkadaşlar, ben biraz önce biraz yaptım. Neyse. Bugün sizlerle Ton Block'un 3. bölümündeyiz. Kocaman bir apartman istemiştiniz. Ben de size videodan önce kocaman bir apartman yaptım. Bir tane haritaya. Tam bitirmemiştik hatta bu haritayı da. İlk videomda mı ne yapmıştık? <laughs> Çok iyi hatırlıyorum. Şimdi de ben şeyi yapacağım. Saçma sapan şeyler söylüyorum. Niye? Diyorum. Ya boş verin. Şunları kullanmak en iyisi ya. Biliyor musun? Bir de buraya şey koyalım. Ayıp olmasın. <laughs> Güzel bir şekli olsun. Hırsızlar buradan kaçamaz. Aldı mesela. Hop. Düş. Öldü. Ama zaten şöyle bir sistem var. Ülkemde bakın. Ülkemde hemen bu evlerin yakınında, caminin yakınında, yani camiyle komşu oldukları için hemen şurada polis merkezi var. Bir de ben buraya niye böyle bir şey yaptım? Bu kırmızı şey olmaz mı? İtfaiye. Heh. Di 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 di. Al sana itfaiye. Evet. Çok güzel. Şöyle bak bak. Bir de burada araçlar falan. Ama şu polis aracı nasıl güzel olmuş ya. Burada banka var işte. Sıkıntı orada. İş merkezi var, banka var. Ama buraya polis uzak ya. O kötü. Buraya polis uzak. Bir de bu hemen ormanın yanında ya. Bir de deniz yerinin üstünde, ay altında. Ama burada da ninjalar olur. Bak burada küçücük bir apartmanım var. Bunu büyütmek istiyorsanız like atın. Çünkü artık sırası geldi. Ne yapacağım bilin.
Benim evim YouTube evim. YouTube merkez yapacağım. YouTube merkez şerefine like atmayı da unutmayın. Wow, wow. YouTube merkezi şimdi bak. Bir bakın bak, bir bakın. Bu arada benim kendi evimi de like evine çevireceğim. Evet, YouTube merkeze bakın ya, bakın. Bak ne yapacağım. Bu tarafa çevir şimdi. Bakın ya. Böyle. Diziyorum. Ters çevir. Lan. Hayır, bunu değil. Bunu ters çevir. Tamam. Şimdi bunu al. Koy. Bunu koymayalım ya da ya. Şimdi YouTube evinde sizler olacaksınız. O yüzden YouTube evine çok değer katmalıyız. O yüzden buraya savunmacılar ekleyeceğim. Ne gerek vardı diyeceksiniz ama gerek var yani ya. YouTube evi diyorum. Buradan geçmek için benim kanalıma like atmanız gerekiyor. İsterseniz bu haritayı kendi oyununuza da ekleyebilirsiniz. Hemen baktım ki Tom Block'ta, yani Tom Block'tan başka Castle Block'ta da bu haritayı yükleme için varmış. Benim tam olarak 9 tane Castle Block'a yüklediğim harita var. Oradan da bakabilirsiniz. 10. olacak bu. Özel koruma, özel. Şimdi bir de kapı ayarlayalım. Kapı da şu yok. Kapı ne olsun? Kapı da biraz kıymetli mislik bir kapı olsun. Yüzüklerin Efendisi. <laughs> Şöyle bir YouTube kapısı olsun. Dur. Polis abi. Polis abi. Polis abi sen bir çekilir misin ya? Sen de polis abi.
Bunu ekle. Ters çevir. Bunu da ters çevir. Oldu. Polis abi sen artık buradasın. Evet. Bir de buraya pencereler ekleyin. Penceremiz süper ultra koruma. Tam olarak en lüks otelin pencerelerinden biri. Hadi siz de bu haritaya gelin. İçini görmek istiyorsanız hemen oyundaki hesabımdan bakabilirsiniz. Bunun bir de içi var. Size ben göstermiyorum. İçini yapacağım bir de. İçini yapıp yükleyeceğim direkt. YouTube evimizi de yaptık. O zaman gitme vakti geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.